Rüyada deniz görmek, rüya sahibinin maddi yönden rahatlaması anlamına gelir. Kişinin berekete erişmesi demektir. Ayrıca rüyasında deniz gören kişi için yeni kazanç kapıları açılacağına işaret edilmektedir. Rüyada denizin içinde olduğu görmek, rüya sahibinin arzuladığı, dileği şeylere sahip olmasına işarettir. Rüyada denize girdiğini görmek, maddi ve manevi başarıya işaret edilir. Rüyada denizde yüzmek, yüzdüğünü görmek ise üzüntüden, gam ve kederden kurtulacağına delalet etmektedir. Rüyada dalgalı deniz görmek, rüya sahibini bekleyen bir zorluğun olduğunu ve bu zorluğa karşı sabırlı davranırsa en kısa sürede kurtulacağına delalet eder. Rüyada dalgalı deniz görmek, aşk hayatında bazı sorunların yaşayacağına işarettir. Rüyada dalgalı denizde yüzmek, yüzdüğünü görmek kişinin arzu ettiği bir hayat süreceğine işaret ederken ailesinde birlik ve düzenin sürekliliğine de işaret edilmiştir. Rüyada denize dalmak, daldığını görmek kişinin hayat mücadelesi vereceğine, bazı sıkıntılar ile yüzleşeceği anlamlarına gelmektedir. Rüyada denizde yüzmek, denizde yüzdüğünü görmek rüya sahibinin harekete geçmesine işarettir. Yani rüya sahibinin her istediğini başarabilecek kadar azimli olduğunu gösterir. Çalışıyorsa mesleğinde uzman olmaya, mevkisinin yükselmesine veya makama yükselmesine işarettir. Rüyada denizde yüzmek genel anlamıyla başarıya işaret edilmiştir. Bazı tabirlerde bu durum yolculuk olarak yorumlanmıştır. Rüyada yüzülen suyun durumuna göre farklı anlamlar çıkabilmektedir. Rüyada deniz manzarası izlemek, izlediğini görmek rüya sahibi için telaşların son bulmasına işaret eder. Rüya sahibinin bir iş yaparken sakin olması gerektiğine ve bundan kazançlı çıkacağına rivayet edilmiştir. Rüyada deniz manzarası seyrettiğini gören kişinin işleri, hali ve vakti yerinde olacağı anlamına gelmektedir. Rüyada deniz manzarası görmek ve seyretmek ise kişinin maddi sıkıntı çekmeyeceğine işarettir. Kişinin işinde gücünde rızık olacağına, iş hayatında sorun yaşamayacağına, maddi gelirinin daima iyi olacağına işaret edilmiştir.